Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Malatya ili Pötürge ilçesi Çığırlı Mahallesi Muhtarı Mehmet Karaer ile röportaj yapacağız. Muhtarımız e, köyün mahalle içerisine girdim. Çok güzel hizmetler yaptırmış örnek bir muhtarımız.
Ay, teşekkür ederim.
Kendisini öncelikle tebrik etmek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyiz efendim.
Ee, öncelikle size şunu söyleyelim. Biz de bu yeni dönemde işte muhtar olduk. Yani vatandaşımıza Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya ben size sevdalıyım. Ben de Çığırlı halkına sevdalıyım.
Evet.
Gerçekten biz de geldik yani elimize bir şey gelir belli ki. Onu da Cenab-ı Allah bize nasip etti. Cumhurbaşkanımızın sayesinde, öncelikle Allah'ın sayesinde.
Evet. Evet.
Daha sonra da Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Çakır.
Ahmet Çakır Beyefendi.
Ondan sonra Pötürge Belediye Başkanımız Mehmet Polat'ın sayesinde buraya kadar geldik.
Evet. Evet.
Zaten tamamıyla bitmemiş. İnşallah bunu tamamlayacağız. Ondan sonra da daha, daha da güzel olacağını halkımız için, milletimiz için, herkes için de inşallah hayırlı uğurlu olur.
Evet. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, Malatya ziyaretlerinde e, afişini görüyorsunuz.
Zaten Cumhurbaşkanımız eğer varsa biz varız.
Zaten e,
Yoksa bizim yani boşuna yaşamamız boştur yani.
evet, Mala, e, ilk nereden başladı?
Gerçekten boş.
Malatya'dan başladı değil mi efendim? Yani Malatya halkının sevgisini bildiği için.
Evet. Diyor ya Malatya, Malatya şey diyor Allah'ınıza kurban.
Evet.
Yani ben de onun Allah'ına kurban olayım.
Evet. Sayın izleyiciler işte e, Başbakanımız yeni Binali Yıldırım oldu. Biliyorsunuz Türkiye'de duble yollar e, yaptı. Geçen buradan Malatya'dan Adana'ya kadar gittik. Duble yol, elin gözünü, elini bırak gözünü kapat git. Doğru mu efendim?
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani bunu hiçbir vatandaşımız inkar edemez. A Adıyaman e, Atatürk Barajı'na gittik.
Aynen öyle.
Duble yol yapmış baraja kadar. Şanlıurfa Ceylanpınar'a gittik. Duble yol yapılmış. Yani Türkiye'nin birçok yeri e, artık ulaşım ulaşımda çağ atladı.
Şimdi Allah razı olsun.
Doğru mu efendim?
Evet, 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 evet.
Evet işte burada da tabii öncelikle bu hizmeti de muhtarlarımızın istemesi lazım mahallelere.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Değil mi efendim? Mesela evet.
Evde oturarak kimse getirip parçada bir şey vermez.
Şimdi karşı taraftaki Karakaya Barajı'nın karşı tarafındaki Baskili köylerini ziyaret ettim. Hiç parke taşı görmedim arkadaşlar. Gidip bakabilirsiniz.
Parke taşımız.
Ama buraya mahalleye girdim. Gözümüzün gördüğü her sokak ne yapılmış? Gördüğünüz gibi parke taşı yapılmış sayın izleyiciler. İşte önce hizmeti muhtar isteyecek, sonra da yetkililer yapacak.
Evet.
Yoksa hizmeti muhtarlar istemezse yapmıyor.
Şimdi Allah izin verirse parke taşından ziyade şimdi bize biz e, belediye başkanımıza, kaymakamımız bize söz verdi. Bize burada köyden çekip Pütürge'ye gidiyorlar ki halı sahada top oynasınlar.
Evet.
Biz burada okulumuzun şu bu taziye evinin arkasında nasip olursa iki yüz kırk altı milyar lira, doksan milyar kaymakamı, geri kalan da belediye başkanımız karşılıyor.
Evet.
Halı sahamız Allah'ın izniyle bitecek. Bizim burada Kur'an kursumuz, taziye evimiz.
Evet. Taziye işte tadilatı okulu yapılıyor sayın izleyiciler.
Taziye evi işte daha yeni yapılacak, evet. Yanındaki muhtarlık, yanındaki muhtarlık binası.
Tadilatı yapılıyor. Muhtarlık odası.
Bir de cenaze morgumuz, Kur'an kursu, her şey bitmi, bitmiş.
Evet, Uğur Bey Camii'yi de gösterelim. Güzel bir camisi var sayın izleyiciler. E, artı burası işte köydü, mahalle oldu. E, o kadar güzel bir yere kurulmuş ki e, karşı tarafta Karakaya Barajı var. Doğru mu efendim?
Evet.
Sanki deniz. Yani iç deniz olmuş sayın izleyiciler. E, Keban Barajı'nı gezdim. İç deniz olmuş. Gözünüzün her gördüğü yer deniz gibi. Yani burada hizmetler var sayın izleyiciler.
Aynen öyle.
Kim için? Vatandaşlarımız için.
Vatandaş işi, tabii ki vatandaş işi.
Evet. Hizmeti yapan başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım'a, valilerimize, bakanlarımıza, kaymakamlarımıza ve özellikle de mahalli idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah hizmetler devam edecek diyoruz.
İnşallah.
E, muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben de size teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.